Evet arkadaşlar, Otomobil Ultra'nın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda arkadaşlar sizlere yeni Renault Symbol, yani istesem bu kadar güzel olmazdı. Bunu da söyleyeyim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Bugün yeni Renault Symbol'le sizlerle birlikteyiz. Yeni Renault Symbol tanıtıldı. Kardeşleriyle birlikte Dacia Logan ve Dacia Stepway ile birlikte tanıtıldılar arkadaşlar. Cidden güzel tasarıma sahip araçlar olmuşlar. Ben de beğendim. İşin açıkçası e, bakalım ülkemizde ne kadar fiyat olacak. Bildiğiniz gibi ülkemizde çokça yukarıda oluyor fiyatlar. O yüzden göreceğiz bakalım. Yani e, ben pek umutlu değilim ama İnşallah düşük fiyat olursa çok satar diye düşünüyorum ben bu arada arkadaşlar. İsterseniz Renault Symbol'ü tanıtmaya geçeyim. Bir aksaklıktan sonra tekrardan devam ediyoruz. Arkamda Renault Symbol'ü görüyorsunuz arkadaşlar. Şu köşemde olması lazım. Renault Symbol eskisinden çok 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 daha iddialı bir arkadaş, arkadaşımız olmuş. beşinci nesli arkadaşlar Symbol'ün, cidden ben bu neslini çokça beğendim. İnşallah çok daha satacak diye düşünüyorum eğer fiyatı ucuz olursa. Yeni Renault Symbol artan uzunluğu, akıcı tavan çizgisi ve daha eğimli ön camı ile birlikte çok daha dinamik gözüküyor arkadaşlar. Y şeklinde görünen gündüz ledleri artık markanın stand bütün e, versiyonlarında bulunacak. Bunu da söyleyeyim. Hani bu arada şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Standart olacak. Ee, isterseniz en boşta da led alacaksınız. En dolda da led alacaksınız. Bu arada bunu da söyleyeyim. Markalar sizi düşündüğü için led yapmıyor. Emisyonlar gereği led yapıyor. Bunu da söyleyeyim. Hani sizi düşündüğü gibi görünmesin ama öyle değil yani. Ee, Y şeklindeki led ışık imzası yüksek kaliteli tasarım ve yeni Sandero ile birlikte kardeş anlamını olacak anlamını taşıyor. Markanın yeni Y şeklinde adlandırdığı led ışık imzası modele güçlü bir kimlik, adeta ben buradayım diyen bir kimlik göz önüne seriyor arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki e, e, Renault C kullanıyor. Niye Renault Symbol'de Y koydular? Arkadaşlar Renault Symbol tam tamına Dacia'nın bir ürünü. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Çokça karıştırıyor millet ama bu böyle değil. Bunu da bilmenizi istiyorum. Yeni Renault Symbol dedik, yeni uzunluklar dedik, yeni genişlikler dedik ve yeni Renault Symbol'ün boyutları hakkında biraz konuşalım. Uzunluğu dört bin üç yüz doksan altı milimetreye yükselmiş, eskisine göre otuz ila elli santim arasında bir yüksek e, uzunluk artmış arkadaşlar. Genişlik ise bin sekiz yüz kırk sekiz milimetreye ulaşmış. Yükseklik bin beş yüz sıfır nokta bir milimetreye ulaşmış. Yerden yüksekliği ise yüz otuz beş milimetre, yani on üç buçuk santimetre görünüyor arkadaşlar. Bu arada bunu da söyleyeyim. Yenilenen Renault Symbol B segmentinin en büyük, en büyük, en geniş bagaj hacmine sahip olacak gibi duruyor. beş yüz yirmi sekiz litre bagaj hacmi bulunuyor. Koltukları yatırdığınızda ise bin iki yüz kırk sekiz litreye bu hacim ulaşıyor. Devasa bir yükleme hacmi bulunuyor arkadaşlar. Gerçekten koltukları yatırmadan bile sizi oradan oraya, buradan buraya yük at, yük at geç gider yani. Her türlü götürür o. Yani o bagaj bayağı yüksek bir bagaj. Hani kardeşi, abisi Megane'da bile beş yüz otuz altı litrelik bagaj var yani düşünün siz ki, e, şeyin B segmentinin en büyük bagajı olacak. iki bin yirmi Renault Symbol'ün motor seçenekleri neler? Bir de bunlardan bahsedip videomuzu noktalayalım arkadaşlar. bir nokta sıfır litrelik altmış beş beygirlik turbosuz atmosfer bir, bir motoru var. beş ileri manuel şanzımanla birlikte sunuluyor arkadaşlar. Siz bu arada görüntüleri de görüyorsunuz. Bu görüntüleri de göre yorum da yapın arkadaşlar yorumlara. Deyin ki ben bunu alırım, şunu almam, ya bu ne böyle diye de bilirsiniz. Ya aa, çok güzel de olmuş diye de bilirsiniz arkadaşlar. İstediğinizi yazın yorumlarda, her türlü yorumu açıyoruz biz. Ve bir nokta sıfır atmosferik motor ve bir de bir nokta sıfır turbolu doksan beygirlik gücü de bulunan bir motoru daha var. Bu da bir sürpriz olarak geliyor. altı ileri manuel şanzımanla geliyor. Sembolde ilk kez altı ileri bir şanzımanla geldiğini görüyoruz. Artık B segmenti benim diyor, benim diyor resmen. Bunu diyor yani. Ve ayrıca bu altı ileri manuelin yanında ise C V T ile de alabileceksiniz duruyor. Ayrıyetten yine bir litrelik Eco G, e, L P G'li, fabrikasyon L P G'li bir motora da sahip olacak. Bu da yüz beygirlik güce sahip olacak. Yine bu da altı ileri manuel şanzımanla sadece kombinize edilecek arkadaşlar. Siz Renault Symbol'ü gördünüz. Yorumlarınızı artık yaparsanız biz elimizden geldiğince açıklamaya çalıştık arkadaşlar. Elimiz yani bu kadar yapabildik. Eğer bir hatamız olduysa özür dileriz arkadaşlar. Eğer bizi beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olun. Bakın bu aralar videolar izleniyor ama abone olmuyorsunuz arkadaşlar. Videoyu izleyip kaçmayın lütfen. Hani abone olsanız çok daha güzel olacak. Bizim için iyi olacak. Kanalımız için iyi olacak. Bizi desteklemiş olacaksınız. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.
Bu arada arkadaşlar sizlerden kardeş bir kanalımız daha oldu. Kardeş bir kanalımız daha var artık arkadaşlar. Kardeş kanalımızı ziyaret etmek için aşağıda açıklamalarda linkini bulabilirsiniz. Pitstop adında e, bir kanal arkadaşlar. Kardeşim, yani kardeşimin demeyeyim, e, çok yakın bir dostumun kanalı arkadaşlar. Sizler de bu kanala abone olarak bizimle e, birlikte e, güzel yerlere gelmenizi isterim arkadaşlar. İkimiz de güzel içerikler çekeceğiz. Beraber videolar da çekebileceğiz. Bunu da söylemiş olayım arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.